Diyemedim, evimde tutuklandı karanfil. Diyemedim, maviye kan damladı içimden. Bir hazan yıldızıydı mehtabımda ellerin. Sevgi midir ısırgan dudaklı dilberlerin? Gölgelerin kalbinde titreyen çiçekleri. Sevgi midir körlerin bakışlarında yatan? Rüzgarı, dalgaları, balıkları aldatan? Yoksa gülüşüm müdür katil aynalar gibi? Sevecen bir ölüm öperek yanağından. Gittin, çığlıklarını dinledim denizlerin. Kaybolan martıları bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Karanfil kokusuyla kuşatılan yüreğim, yaralı bulutların yağmurunda köz olur. Merdiven kırılınca tenhalarda söz olur. Puslu lambalar gibi yakarım düşlerimi, çalıntı bir kuşkuyu dağıtır bakışlarım. Toprak beni çağırır kucağına her akşam. Her gece bilinmeyen bir ayine başlarım. Her sabah yokluğunu düşürürsün peşime. Avuçlarım seninle doldururken gökleri. Gittin, bir defa bile bakmadan güneşime. Ruhumdan bu ateşi al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Sevgi midir kuşların göçerken aradığı? Aldatılan lalenin rahminde solan umut. Sevgi midir dirilen her anı ölüm kokar? Tüylerinde karayel gezinen kumruların. Çöllerin dudağında inleyen şarkıları, yaralı arslanların kanıyla filizlenir. Gözlerinde gizemli karartılar gizlenir. Mahzun olur kitabın sayfasında huriler. Yollarını beklerken ay bakışlı periler. Gittin de intihara gömüldü çehreleri. Kaybolan yüzlerini bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim.
Balıklar her denizi sevdaya vatan bilir. Balıklar yalnız suyun kollarında sevilir. Göklerin tebessümü yayılır dalgalara. Rüzgara tutunurken gemicinin yüreği, gün batımı kırılır gemilerin direği. Ben yine tan yerinde boynu bükük ve masum, bir kaptanı deryanın ufuklarında solan, bir hayalin yurdunda büyüttüm izlerini. Yosunların ardında ararken gözlerini, gittin, deniz kızları kurtuldu kafesinden. Kıyılardan hüznümü al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Diyemedim kalemler bana bakınca erir. Diyemedim pusula maverayı gösterir. Bembeyaz kağıtlara çizilen resimlerin, kahır damlattığımız isyankar saçlarında kaybolan bir ressamın umudunun rengidir. Sessizlik çiğdemlerin açtığı anda biter. Dağların yarasına düşer alın terimiz. Bir bilgenin kabrinde yitik bir harfe benzer her gece yıldızları arayan ellerimiz. Gittin, kirpiklerimde çürüdü papatyalar. Kanayan feryadımı bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Diyemedim sokaklar yutuyor ışıkları. Diyemedim evlerin kirli mahzenlerinde mahsur kalan yağmurlu çocuk gülüşleridir. Bir yangını emziren semenderin kalbinde baharı kuşatırken anne hıçkırıkları, saatleri kıskanan babalar deliriyor. Küfleniyor bir kızın gönlünün kırıkları. Çöllerin eşiğinde tükenen bulutlarım, yalın bir akşam gibi gömülünce yasına, gittin suyu karanlık bir nehrin kıyısına, yanına cesedimi al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim.
Sen bütün nehirleri köle mi sanıyorsun? Yücesinde ruhumu görmedin mi dağların? Kıpkızıl seller akan vadilerde ben varım. Ben yürürüm yolların yokuşunda gün boyu. Ben dururum yılanlı köşelerde çaresiz. An olur ovaların sevdasıyla çağlarım. An olur kuraklığın koynuna mahkum deniz. Kaybolan bir cennetin hasretiyle binpare. Başımı taştan taşa vurur vurur ağlarım. Oysa gamsız gidişin kasırgasıydı ansızın. Bahtımın esrarını bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Sanki bir avuç hüzün tohumudur gözlerim. Sanki çam kokusudur bakışlarım her akşam. Uğursuz pelerinler vurulur evreninde. Sanki destur isteyen haramidir geceler. Uyurken rüya görür bir celladın teninde. Sıram gelir, hasretin çerağını yakarım. Sıram gelir, tutkular zindanını yıkarım. Yanılgı düğüm düğüm tıkanır boğazına. İyi ki efkarımı dokundurdun nazına. Bıraktığın mendilde unutuldu suretim. İçimden bu azabı al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Usul usul yürüdüm gittiğin gün ansızın. Güneşin batışını beklemeden yürüdüm. Kapandım bir matemin tufanında hücreye. Esaret çıngıraklı bir korkudur, bilesin. Sevecen kırlangıçlar kurşunlanır ardımda. Bıyıkları terleyen delikanlı mıyım ben? Kanda mı boğulmuşum, eli kanlı mıyım ben? Bir başıma dağların arasına düşmüşüm. Çobanlarla ağlamış, hasreti bölüşmüşüm. Gittin, feryadı figan yalnızlığıma, yitik namelerimi bul bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim.
O yerde parmakların bulutlara dokunsun. O yerde fırtınalar fısıldasın türkümü. Adımı birdenbire okusun çağlayanlar. Ah çekince o yeri yakacak ağlayanlar. Farklıdır ötelerden bakışı bir tavşanın. Farklıdır böceklerin yörüngesinde alem. Yazmalı, biliyorum gittiğin anı kalem. Hangi deprem ejderin fermanıdır yazmalı. Kirpiklerinden isyan yağmurları sızmalı. Gittiğin an burcunda dare çekildi şiir. Yanına bu sevdayı al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim. Gittiğin an burcunda dare çekildi şiir. Yanına bu sevdayı al bile diyemedim. Sana sonbaharımda kal bile diyemedim.